Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine kısa bir tanıtım videosu. Bu tanıtım videosunda Blum Coin'i tanıtacağım arkadaşlar. Blum Coin Telegram mining botu üzerinde üretiliyor. Ee, bu bot Blum Coin kasıyoruz. Kastığımız coinler direkt burada görünüyor. Ne kadar coin'imiz var onu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık e, beş altı saatte bir şu bar doluyor. Bar dolduktan sonra otomatik kendisi farm yapıyor beş altı saat boyunca. Bunu tıkladığımızda buraya ekleniyor. Yine günlük şurada drop game'de play açılıyor. Günlük altı yedi tane size oynama hakkı veriyor. Bu hakları ekrana tıklayaraktan yeşil şu yeşil şeyleri topluyorsunuz. Her biri artı bir artırıyor. Biraz yavaş kasılıyor evet ama e, şöyle bir durum var. Blum Coin yani geleceğin en iyi coinlerinden birisinin olma ihtimali var. Çok yüksek değerlere ulaşabilme durumu var. Bunun neye dayanarak söylüyorum? E, Blum Coin'deki beklenti Hamster Kombat'ın da üzerinde arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oynay- oynayan sayısı Hamster Kombat kadar değil ama projelerine inanılmaz güveniyorlar ve çok fazla yatırım almış bir coin. Onu da söyleyeyim. Ee, yani başka bir esprisi yok. Sadece tıklama oyunu. Tıklama üzerine kazançlar sağlayabiliyoruz. Burada görevleri yaparaktan belirli Blum coin'leri alıyoruz. Hatta ben şurada bir tanesini almamışız. Tıklamanız yeterli. Zaten yapılmış olarak görülüyor ve otomatik aldı. iki yüz coin daha aldık. Evet, güzel oldu. Az gibi görünebilir. Şimdi size bir hesaplama da göstereceğim. Blum Coin'in şu anki ön satış fiyatı da belli. Yani ön satışa çıkmış coinlerden bir tanesi yakın zamanda yine çıkacağını düşündüğüm bir coin. Ee, yani belli bir süre oynamak isteyen olursa bence kesinlikle oynamalısınız. Yani alırsınız atarsınız, köşede bekler. Ön satış fiyatı şu an için sıfır nokta üç sıfır yetmiş kırk beş. Ben hesap makinesine yazmıştım şurada. Şu an bende kaç tane Blum Coin var? kırk dört bin üç yüz seksen dört tane Blum Coin var. Hemen hesap makinesine gireyim. kırk dört bin üç yüz seksen beş kaç taneydi? kırk dört bin üç yüz seksen dörtmüş, özür dilerim. kırk dört bin üç yüz seksen dört tane Blum Coin var. Yani şu anki ederi otuz bir nokta yirmi dokuz dolar yapıyor arkadaşlar. Bu da dolar kuru şu an otuz üç lira, yani şu an benim bin otuz iki lira ben kasmışım ön satış fiyatından. Tabii beklentiler o kadar yüksek ki Blum Coin'in Binance'da da listelenmesi bekleniyor. Eğer olur da Blum Coin Binance'da yükselirse belki bu yüz katını görecek arkadaşlar, onu bilemiyorum. Ama Binance'da listelenen coinler genelde çok afaki rakamlara ulaşıyor. Yani şu sıfır üç sıfır yetmiş beş dolarla belki iki sıfır silecek, belki bir sıfır silecek. bir sıfır silmesi bile benim çok işime gelir. on bin üç yüz yirmi beş lira az bir para değil. Peki ben bu oyunu ne kadar süredir oynuyorum? Buraya ne kadar sürede geldim? Yaklaşık e, bir iki ay civarında falan oynuyorumdur.
Tabi girmediğim günler de oldu. Böyle ara ara giriyorum. Bazen unutuyorum buna basmayı. İki günde bir giriyorum. Belli olmuyor. Ağır ağır kastım. Burada biriktirdim. Çıkana kadar da biriktirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de e, bu oyunu oynamak isterseniz ben şunu söyleyebilirim. Kesinlikle oynamanız gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, en sağlam coinlerden bir tanesi bu coin. E, şunu da söyleyeyim. Geçenlerde bir hacklendi gibi bir haber çıkmıştı. Bu tamamen yalan. Hacklenmedi. Blum Coin bir kişiyle anlaşma yaptı. O kişinin reklamını çekerekten yani bir ücret aldılar. Belli bir ücret aldılar ve oyun hacklenmiş gibi reklam verip yani bedavadan hem reklamlarını verdiler hem de parayla reklamlarını vermiş oldular. O adamın reklamını yaparaktan hackleyen kişinin, hackleyen gibi gözüken kişinin reklamını yaparaktan o adamdan para aldılar veya o topluluktan para aldılar. Aynı zamanda da Blum Coin hacklendi diyerek her yerde haber yaptırmış oldular. Bence çok akıllıca bir yöntem. Dediğim gibi eğer oynamak isteyen olursa aşağıya linkini bırakıyorum. Yorumlara da sabitliyorum. Soracağınız sorulara da cevap veririm. Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.